Babam Başbuğ Alparslan Türkeş'in ebediyete intikalinin 28. yıl dönümü.
Biraz sessiz olun arkadaşlar.
Bugün bu özel günde Aydın'da olmak benim için de ayrı bir maneviyat. Başta Aydın babamın çok sevdiği bir şehirdi. Aydınlılar da babamı çok severdi. Ayrıca bizim Aydın vekilimiz Sayın Ömer Karakaş da babamla beraber çalışmış. Benim de abim. Biz bu yolda İYİ Parti çatısı altında daha güçlü şekilde bir dahaki döneme de Türkiye'yi yöneteceğiz şiarıyla yolumuza devam ediyoruz. Kendisini rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. İnşallah onun yolunda var yaşadığımız sürece yürümek de bize nasip olsun diyorum.
Özel kaleminde görev yapmaktan büyük bir şeref ve onur duyduğum ve her şeyi ondan öğrendiğim bir insan. Bize öğrettiği ülküyle bundan sonraki süreçte de ülkemiz için, vatanımız için, milletimiz için hizmet etmeye devam edeceğim.
Türk dünyasının başbuğu Alparslan Türkeş kaybetmeyen 28 yıldır onun hasretiyle yanıyoruz.